Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. Şimdi hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi İ K V'nin durumu şu anda çok kötüye gidiyor. Ve gerçekten oynayasımız da gelmiyor. Bildiğimiz için, midemizi bulandırdığı için bu konular. Kimsenin oynayası gelmiyor. E peki biz ne olacağız? Açıkta mı kalacağız? Yeni bir oyun çıkıyor. Acaba o ne olacak? Oynanmaya değer mi falan. Bunları bir konuşacağız, ele alacağız. Bir bakalım, bir kafamızı değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için yine bir kısa bir özet geçelim. Şu anda İ K V'nin zaten ekonomisi bitik arkadaşlar. Herhangi bir ticaret dönmüyor. Paranın hiçbir kıymeti yok. Gördüğünüz gibi burada otuz yedi M param var. İstesem bunu dokuz yüz doksan dokuz M yaparım yani son nokta. Hatta burada yazıyor zaten. Hani paranın kıymeti yok. E, bir ara alışveriş bonolar üzerine dönüyordu. Kopya olaylarına, e, başlangıcında. Sonra kopya olayları ilerledi, ilerledi. Artık bononun da bir değeri kalmadı. Bundan sonra neye geçtiler? İksir ticaretine geçtiler. Kaç K iksire işte tılsım vermeye başladılar. Artık, artık iksir de sarmıyor. Ticaret tamamen yani takas usulü ilk çağdaki ticaret sistemine dönmüş durumda. Tamamen takas usulüne geçmiş durumda. E bu da bizi tabii ki rahatsız ediyor. Şimdi biz bu oyunu, e, oynuyoruz ama bizi bilenler bilir arkadaşlar. Biz M M O R P G sevenler, Metin iki, İ K V tarzı seven oyuncular en çok sevdiği aktivite ticaret yapmak. Hani ticaret yapmanın ayrı bir zevki var. Mesela mal ucuz alıp pahalıya satmanın ya da ne bileyim çok iyi fiyata satmanın ya da böyle benzersiz bir eşya düşürüp onu okutmanın zevki tadı her zaman başkadır arkadaşlar. Bunun için yani bir sıfır bizi burada düşürüyor İ K V. E tabii çocukluğumuzun oyunu yine seviyoruz ediyoruz. Orası ayrı mevzular arkadaşlar. Hemen şu arkadaşımıza bir yardım edelim aynı zamanda. Yani seviyoruz ediyoruz, bunlar şimdi farklı mevzular. Çok önemli değil, yine oynardık İ K V'yi ama üstüne bir de daha çok tatsız olaylar yaşandı arkadaşlar ve baya baya bizi etkiledi bu durum. İ K V'de hiç görülmemiş hileler ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu hileler nasıl? Karakterini işte N P C yapıp gezebiliyor. İşte ne bileyim vuruş gücünü bir milyon yapıp vuruş yapabiliyor. Ondan sonra adını sen söyle işte canman yükseltebiliyor. Canını da aynı şekilde böyle çok uçuk rakamlar yapabiliyor. Boss gibi takılabiliyor yani böyle. G M gibi takılıyor. Işınlı yük koşuyor moşuyor bir şeyler yapıyor böyle. E bundan sonra İ K V oyuncuları daha böyle bir tatsızlık yaşamaya başladı. Daha böyle bir umutsuzluğa kapıldı. Biz ne yapacağız moduna girdi. E bunun yanı sıra da şimdi olayların başına itibaren gelişmekte olan da bir oyun var. Alternatif bir oyun olduğunu söyleniyor. İ K V oyuncularını tatmin edecek, İ K V zevkini yaşatacak bir oyun olduğunu bize düşündürüyor yaptıklarıyla. Şimdi bunun ismi de arkadaşlar İstanbul Kadim Neferler. Bir keselim arkadaşlar da. İnşallah zihin yemeden kaçabiliriz rahat bir şekilde. Ne diyorduk arkadaşlar? İstanbul Kadim Neferler bu oyun ismi de. Ben başta bu oyuna, e, bir ısınamadım. İlk videoları gerçekten beni hiç tatmin etmedi. Çünkü çok hızlı bir giriş yaptılar. Yapıyoruz ediyoruz deyip böyle çok güzel video ile karşına çıkacağız dediler. O videoyu ben çok beğenmedim. Çok tatmin de etmedi açıkçası. İş de çok kaliteli gelmemişti. Bir de aramızda böyle ufak da bir sürtüşme yaşandı. Onlar beni yanlış anladı. Ben onları yanlış anladım derken öyle bir problemler de yaşandı. Ama destekliyor muyuz? Destekliyoruz. Niye? Hem Türk yapımı hem bağımsız bir ekibin, yani çok büyük bir markanın yapmadığı, ben böyle bizim genlerimizde vardır ya böyle bir şey emek kokuyorsa, böyle hani sıfırdan bir şeyler yapılmaya çalışılıyorsa o bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Daha çok böyle dikkatimizi çekiyor. Yani her türlü yine desteklenmeye değer bir oyun arkadaşlar. Neyi beğendim, neye beğenmedim tekrardan bir konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ilk videodaki mekanikler hiç hoşuma gitmemişti. Onları inşallah düzeltmişlerdir diye düşünüyorum. Eğer düzeltmezlerse çok problem yaşatır bizim için. Son çıkardıkları şu yağmur videosu, birazdan koyacağım böyle biraz sesini.
Ya o ses efsane, müzik çok iyi. Biraz Emre Yücelen tınları ve İ K V'nin atmosferine gidecek bir müzik olmuş. Yayın, yayında da bunu söyledim. Çok güzel bir müzik, onu çok beğendim. Bu benim beğendiğim hususlardan bir tanesi. Map dizaynları ortanın biraz üstü ama yeterli mi? Bence değil ama güzel. Son attıkları e, ekipman videoları, yani asadır, silahtır, ne bileyim e, başka kılıçtır, mılıçtır, böyle bal, balta falan var. Çok güzel. O videoyu çok beğendim. Özellikle asaların parlamaları ve diğer ekipmanların parlamaları çok hoşuma gitti. Gerçekten başarılı. İ K V tınısına uygun olmuş yani. Zaten biz İ K V oyuncuları da çok böyle aşırı da bir şey beklemiyoruz oyunlardan. Sadece bu bize ruhu yaşatsın yeter olarak bakıyoruz. O açıdan bakarsak yeterli mi? Bence şu an için bile yeterli. Güzel olmuş. Ellerine sağlık diyelim. Ya şimdi bu işin dıdısı arkadaşlar. Bu işin de lolosu var. Lolo kısmı da ne arkadaşlar? Şimdi bu arkadaşlar yapıyor. Eyvallah da bu asıl olay telif haklarına takılmaması. Birinci herkesi merak ettiği konu, acaba bunu geçebilecekler mi? Acaba bug'lar, hileler, hurdalar olabilecek mi? Yani ne kadar iyi çalışıyorlar, ne kadar bunun önlemeye çalışıyorlar, bunun için ne kadar çaba sarf ediyorlar veya yeterli oluyor mu, yeterliler mi? Bu da merak ediyoruz. Oyun açılıyor arkadaşlar. Bir ay oynuyoruz, bağlanıyoruz bu oyuna, emek veriyoruz falan. Sabah akşam çok hoşumuza gidiyor, oynuyoruz. Sonra bir ay iki ay geçiyor. Bir bakıyorsun bir tanesi tutmuş yavşak, o da bilerek yapıyor zaten bunları. Gidiyor tutuyor bir yerde bir bug çıkarıyor. Bir, bir yerde bir hile çıkarıyor. Ondan sonra herkese yayıyor zaten. Bu aldı başını gidiyor. Oyunun sonunda nana yiyor. Kapatılıyor arkadaşlar. Hani şu an İ K V zaten çok ben oynamıyorum açıkçası. Bazı arkadaşlar da böyle arada bir girip benim gibi küçük adam keseyim, savaşayım, çıkayım ve kafası yapıyordur. Ya da boss kesmek için giriyordur. Yani nedir? İşte girersin, özlem atarsın, çocukluğunu yad edersin, çıkarsın hala o, o dönemde şu anda. Hani biz İ K V oyuncuları şu an oyun arıyor muyuz? Arıyoruz. Peki elimizde ne var? Yani ben e, ya İ K N'ye bekleyeceğim ya Metin iki veya o dönemlerin eşdeğer benim duygularım, yani benim hoşuma giden M M O R P G oyunları onlar. Onlara bakacağım. Ama İ K N'yi de bekliyorum arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz şu anda neler yapıyorsunuz? Şu an mesela beni bu videoyu izleyen arkadaşlarım da ne yaptığı benim için çok önemli. Hani yorumlara yazın. Deyin ki Batuhan abi ben ya da Batuhan hocam ya da Batuhan kardeşim ben şu oyunu oynuyorum. Bu oyuna da gelip gelmek ister misin? Bu oyuna bak diye belirtin arkadaşlar. Ben bakayım kim ne oynuyor. Bizim kitlemizin popülaritesi şu an hangi oyunda? Zaten sizin beğendiğiniz oyun da büyük ihtimal benim de beğeneceğim bir oyundur. Hani ben de oyunu bir deneyeyim, başlayayım. İçerikler üretelim, beraber e, videolar çekelim. Yorumlara bekliyorum o yüzden. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videoda biraz daha farklı şeylerle konuşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.